Elhamdülillahi nahmeduhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Sadakallahul azim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Cumanız mübarek olsun. Cenab-ı Allah'ın lütuf ve keremiyle dolu, ikramıyla dolu olan Ramazan-ı Şerif bayramınız mübarek olsun. Yeryüzü en kalabalık devirlerden birisini yaşıyor. Kuruldu kurulalı. İnsanlar ve cinlerle doldu taştı yeryüzü. Vıcır vıcır oldu yerel bizim tabirimizle. Her taraf. En ummadığın bir dağ başına gidiyorsun, orada da insan çıkıyor karşına. Her yer, her yer doldu taştı. Diyorsun ki, biraderim ne işin var burada? on sene, yirmi sene önce görmezdin orada kimseyi. Sıkıldım diyor. Bunaldım. Bir nefes alayım diye şöyle dedi, çıktım. Darlandım da çıktım diyor. E peki, darlandın buraya çıktın. Geriye dönecek mi? E tekrar o sıkıldığın yere geri gelecek. İnsanlar çıkış yeri arıyor. Çıkış arıyor kendilerine. En kuvvetlisi de, en zengini de, en fakiri de, en çirkini de, en güzeli de bulunduğu mevkiden kimse tatmin olmuş değil. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'şeral cinni vel insi in istata'tum fenfuzû la fil ardı ve la fis semâ fenfuzû ve la tenfuzû illa bisultan.
Febi eyyi alâi rabbikümâ tükezziben. Ey insanlar ve cinler topluluğu! Siz darlandığınızda, bunaldığınızda gökyüzüne bakar, bir çıkış yolu, yeryüzünü arar, bir kolaylık, bir rahatlama yolu ararsınız, bakarsınız da. Tenfüzü ararsınız, menfez ararsınız, bir çıkış. La tenfüzûne, hiç aramayın. O darlandığınız, o bunaldığınız, o sıkıştığınız anda çıkışınız yoktur sizin. Oraya buraya, dağın başına, denizin ortasına kaçmayın. Hocam denize gidiyoruz. Çocuklar bunaldı, rahatlamak istiyor. İyi. Nerede? Denizin ortasında. Rahatlık yok orada. Orada nefsin rahatlığı var. Neden? Nefis senin para harcadığın ister boşuna. Harcadıkça oh der, adamın parasını harcatıyor. Oh canıma değsin. Nereye? Oraya buraya işte. Çocuk gibidir nefis. Çocuk abur cabur yese memnun olur. Toylandığını, efendim beslendiğini zanneder. Nefis de öyledir. Denizde rahatlama yok. Eğer Allah'la değilsek. Geri gelişeceksin çünkü bunaldıysan bu yere gelme madem, hep orada rahat kal. Neden duramıyorsun bir aydan daha fazla? Neden? Rahatsan hep orada kal babacığım. Niye geri geliyorsun darlandığın yere? Ha. Demek ki orada da bir çıkış yok. Orada da bakıyorsun ki birdenbire darlanmaya başlıyorsun. Yine sıkılıyorsun. Devletler sıkıldı. Depişmeye başladılar. Masanın altından tekmeleşiyorlar şimdi. Masanın üstünden herkes gayet olumlu. Oo, nasılsınız? Saygılıyız. Toprak bütünlüğünüzü kabul ediyoruz. Masanın altından gizli işler birbirine tekmeler, ayak kaydırmalar, sandalyesini ittirmeler. İnsanlar da, devletler de, şirketler de, esnaflar da herkes birbirinin ayağını kaydırmaca, herkes bulunduğu yerden çıkış aramaca. Bürokrasi zaten öyledir, oldum olası. Oldum olası öyle. Diyor ki Cenab-ı Allah, ne uğraşırsanız uğraşın, la tenfüzûne, çıkış yolunuz yok. Darlanıp patlarsınız. Peki illa bir sultan. Ancak sultan ile. Başınızda bir sultan var ise o sizi rahatlatır. O size çıkış yolu gösterir.
Ya ma'şeral cinni vel insi in istata'tum en tenfuzû min aktaris semâvâti vel ardı fenfuzû lâ tenfuzûne illâ bisultan. Sizi bulunduğunuz yerden, sıkıştığınız yerden, çözüm bulamadığınız köşeden, çıkmaz sokaktan, dar boğazdan rahatlatacak bir yol var. Nedir o? Nedir o? Sultan. Ayetle sabit. Şimdi sorsak ki şu meydana çıksak, sultanlık ister misiniz? Ne münasebet yahu, biz demokrasi isteriz diye ciyaklar herkes. Onu şeyden sonra, namazdan sonra yapıverelim. Daha güzel. Bir ayar yaparım inşallah. Peki ayet ne? İlla bir sultan. Sultan, sultan, sultan. Arkasından da diyor ki febi eyyi âlâi rabbikuma tükezziben. Allah'ın bu nimetini siz niye yalanlıyorsunuz? Ben mucize soranlara, işte Kur'an-ı Kerim'deki mucize. Biz sultanlık istemeyiz. Evet, ne istersiniz? Demokrasi. Ne demek demokrasi? Herkes her şeyi iyi bilir demek. Herkes her şeyi bilir mi babacığım ben? Bilemez. Dosyanın yerini sen bilirsin. O, o kalemde istersen komisyon başkanı gelirse, başsavcı gelirse bulamaz. Ben daha tecrübeliyim, ben daha çok okudum bundan ya. Ben mühür bende dese bile başsavcı, ha de geç onu desin. Ben bilirim desin. Herkesin en iyi bildiği şey vardır. Oysa yeryüzündeki bakın insanlara en iyi bildiklerini biliyor musunuz? Devlet yönetimini hep iyi biliriz biz. Herkes çok iyi bilir devleti yönetmeyi. Oysa diyor ki işte siz sultan değil ben bilirim dediniz. Al, sultan Cenab-ı Allah'ın size bir nimetiydi. Niçin yalanlarsınız Allah'ın nimetini diyor. Febi eyyi alâ rabbikuma tükezziben. Sultan sizi rahatlatacaktı. Niye kabul etmediniz? Onun kadar aklım var dediniz. Akılsızları getirdiniz başınıza. Ertesi gün sövmeye başlamıyor musun? Adamı seçiyorsun. Başa geçiriyorsun. Ertesi gün tüh, tekrar ne varsa yedi ceddine saydırıyorsun. E ne oldu bu? Senin aklın akıl mıydı yani? İşte kendi kendimizi biz köşeye sıkıştırdık. Köşeye sıkıştırdık. Biz biliriz, biz seçeriz derken her seçtiğimiz biz öncekini <laughs> aratlar oldu. Bu daha iyisi artık dedikçe daha kötüsüne, daha kötüsüne.
Perişan oldu. Onun için Rahman Suresi otuz üçüncü ayeti kerime olsa gerek okuduğum ayet-i kerime. İlla bir sultan. Siz sıkıştınız mı? Bunaldınız mı ey insanlar ve cinler? Sultanınızı arayın. Sizi çıkartacak olan odur. Allah bize sultan göndersin. Ama biz demokrasi taraftarı olduğumuz için hepimiz birer sultanız. Hep sultan olduğu için maalesef vezire bile sıra kalmıyor yani. Vezire sıra yok. Biz sultanız hepimiz. Çünkü sultanı seçen sultanın da sultanıdır. Başına bir sultan seçiyorsun şimdi. E o, o zaman sen ondan da üstün olman lazım. Bir kimseyi kim takdir eder? Bir üstü takdir eder. Bir altı onu takdir edemez. Talebeyi talebe imtihan edebilir mi be? Veya beşinci sınıf talebeyi birinci sınıf talebe imtihan edebilir mi? İmkanı yok. Beşinci sınıfı beşinci sınıf bile imtihan edemediği gibi onu öğretmeni imtihan eder. İyiliği ve kötülüğünü o tayin eder onu. E biz seviyemizdeki bileceğiz adamları. Demek ki daha üstün seviyedeyiz ki böyle adam seçiyoruz. Ondan sonra da daha iyi başbakan biz oluyoruz her yerde. Ben olsam bunu yapardım. E o. Onun için eskiden Osmanlı padişahları Han oğlu Han, Sultan oğlu Sultan, Sultan Süleyman Han derlermiş. Kendine adı. Babası sultan, anası, dedesi sultan, onun dedesi sultan. Genetik olarak sultan. Genetik olarak bu işi biliyor. Yedi ceddim diyor ki benim terzidir diyor. Yedi ceddim biz böyle bilmem kaç senelik esnafız. Kimden? Babamdan, dedemden. Aynı işi yaparız. Nasıl o bir prestij meselesi ise işte hanlık da soydan gelir. Türklerde. Töreden gelir. Sonradan han olunmaz. Han doğulur. Genetiktir. Oğuzhan soyu olması gerekir. Bizim bildiğimiz bu. Allah affetsin, bizi sultansız bırakmasın, başımıza sultan göndersin, sahip göndersin, iyi insanları başımıza getirsin, bizi de iyilerin içinde yazsın inşallah. Ela inne ahsenel kelamı eblu'an nizam, kelamullahil melikil azizil allam ve izâ kuru'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Allahümme İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira fesebbihuhu bukreten ve asila.